Hello.
Evet. Hello.
Ne haber?
Özlemişiz kameramızı. İyi, senden ne haber?
<laughs> Böyle mi başlangıç yapıyorsun?
Neredeyiz şimdi?
Ben sana dedim hazır ol.
Hayır, <laughs> hayır hazır ol.
Heh.
Neredeyiz şimdi? Bu sefer farklı bir yerden başlıyoruz. İstanbul Havalimanı'ndayız.
Evet. Evet.
Şubat'ta bilet alırken Zagreb'e gideceğimiz zaman Pegasus'la TY aynı fiyat oluyor, TY'den alalım.
Hı hı.
Ama tabii o zaman Özge çalıştığı için hani beni lounge'a falan sokacaktı. Şimdi Starbucks'ta oturuyoruz.
Evet. Şu an aynen. <laughs> Ve ben üzgünüm, sana lunch teklif etmiştim ama.
Kahvaltımızı yaptık. <laughs> Olsun, sağlık olsun. Şimdi işte 10 dakika sonra boarding başlayacak. Biraz yürüyeceğiz herhalde.
Hı.
Biz F'deyiz, kapı A'da.
Evet.
Öyle başlıyoruz bakalım.
Neyse sorun değil, hiç görmediğim yerlerini gördüm.
Evet. Ben de seni çekeyim. Tabi sen hep elit elit takılırken şimdi gariban yerlerini görmüş oldun değil mi?
Hayır, gariban değil ya, bu ucuna gelmemiştim. Şeydeyken.
Hazır mıyız gerçekten?
İşte hazır.
Hı?
Hazır değilim.
O zaman ne yapıyoruz?
Bye. <laughs> Kayda geçecek ama o zencileri falan <laughs> Ya siyahileri görünce falan anlamadım.
<laughs> Evet, geçsin. <laughs> Evet.
Bunlar Zagreb'e gitmediği kesin. Paris'ti o.
Evet, yan yana olduğu için kapıları karıştırdık. Ya karıştırmadık da. O sıranın Zagreb sırası oldu sandım.
Karıştırmadık da.
Lan niye herkes Zagreb diyor? Meğersem.
Ay neyse ki seni zorla kaldırdım.
Evet. İyi yaptın. Neyse.
Resmen kaçırdık uçağı. Net.
Canımız sağ olsun.
İkinci Peugeot 208'imiz
Foot on clutch.
oldu.
Evet.
Bu da manuel. <laughs> İyi misin?
İyiyim.
Çekiyorum.
Çek bakalım. Ayarımı yapıyorum da.
Biraz alışmaya çalışıyoruz. İndik Zagreb'e. Şimdi direkt Slovenya'ya gidiyoruz, Ljubljana'ya.
Evet.
Evet. Evet. Yeni bir 208.
Evet.
Diğer videoyu çekmemiş gibi yapıyoruz değil mi? Bak sonra koyma editte.
Tabii. <laughs> Tamam.
<laughs> Zagreb'den aldık arabayı. Şimdi Ljubljana'ya gidiyoruz.
Evet.
Yaklaşık 145 kilometre yol.
Otobanda sınır 130 iyi.
İyi. Yine bir manuel.
Evet.
Mutlu musun?
Yani mutluyum. Zaten full. Araba dolu yani bu sefer.
Evet, daha iyi.
Manuel dolusu yani.
Hı hı. Güzel, bayağı hızlı gidiyorlar.
Evet.
Tabii yine geldiğimiz yerin müziğini açtık. Şu an hala Hırvatistan sınırı olduğumuz için Hırvat müziği açtım.
Ha.
<laughs> Aynen. Ama Slovenya sınırına geçince Slovence açacağım.
Slovenya mı?
<laughs> Aynen. Öyle bir liste açacağım.
Bir hadi bakalım.
Bye. Lübliyana'ya gelmek üzereyiz. Bir 20 kilometre kaldı ve yol yemyeşil. Hava bulutlu ama.
Şeye giderken öyle olmuştu ya, öyle düşünmek istiyorum ben.
Açacak değil mi?
Evet. Marsilya'dan Nice'e giderken de böyleydi.
Evet. Tamam hadi bugün bulutlu olsun yarın açsın. <laughs> Hadi bugün müsaade.
Aynen.
Bulutlar olabilir.
Heveslerini alsınlar değil mi?
Evet. Ülkenin yaklaşık %60'ı ormanla kaplı.
Vallahi hakkını veriyorlar. Baksana yemişler.
İyi yolculuklar diliyorum.
Evet, Solak Turizm yolculuklar der. Uluslararası taşımacılık.
Her şeyden başladık.
Evet, dinliyoruz.
Dragon. Dragon.
Özlemişsin kameranı.
Özledim.
Geçen seferki telefon <laughs> faciasından sonra.
Facia değil de güzel sonuçlar çıktı ya.
Evet.
Öyle diyorsun.
Ama yani şey böyle aklımıza gelmiyor diyor çok.
Şimdi elinde ağır değil mi çünkü?
Yani tabii.
Ağır olduğu için.
Bir de telefon hep sende olduğu için.
İyi kendin.
He?
İyi şeyler değil mi?
Yani sen istediğin zaman çektiğim için iyi olurdu.
Yani bayağı arabayı şeye Dragon Köprüsü'nün orada Star'ın orada binaya koydum.
Dikkat. Evet. Hadi bakalım. Evet. Zaten başladık. Dragon Köprüsü, Ejderha Köprüsü.
Gerçek.
1901'de yapılmış. Şeyin Slovenya'nın simgesiymiş.
Hı hı. Ne kadar sakin ya.
Evet. Zaten küçük bir köprü. 30 metre uzunluğunda, 15 metre genişliğinde.
Evet, küçük.
Bir de şu tarafından alalım.
Hı?
Bir şu tarafından alalım şöyle.
Evet. Hı hı.
Ses sakin güzel ya.
Evet, şuradaki şey hariç.
Hı.
Arşivdeki grup hariç.
Yam yam Arif, evet. <laughs> Evet, yine bir Aşıklar Köprüsü işi. Kitleyebildikleri her yeri kitlemişler.
Hı.
Baksana şunun kitlediğine.
Evet. Bisiklet şey gibi değil mi? Evet onlar.
Ama kesiyorlardır zamanla ya.
Yani evet. Değişik.
Evet.
Bak altımızdan geçiyorlar.
Güzel. Ama sen çok geri çekiyorsun bebeğim şimdi.
Tam revize. Bir daha çekeriz, ne olacak ki?
Yani hayır, bir şey söyleyeceğim. Bunu durdurur musun? Anlaştık mı?
Anlaştık mı? Kamera kayıtta. Hop.
Bak orası işte Dragon Bridge'ti. Buranın adını hatırlamıyorum.
Hı hı.
Bir de orada Triple Bridge mi var?
Evet.
Üç köprü var. Bu kadar bitti.
Bu kadar. Ha, bitti. Ljubljana bu kadar. Meşhur Aziz Nikola Katedrali'ne geldik. Bugün cumartesi değil mi?
Evet.
Hı.
Demek ki çok yakın ki kiliseler birbirine. Değil mi?
Güzel esti değil mi? Evet. 350 metre tırmanış gerçekleştirdik.
Ben şurada.
Şöyle dik rampadan. Videoda çok belli olmuyordur ama bayağı dikti.
Az kaldı, biraz daha çıksın.
Evet. Şuraya doğru çıkacağız. Millet çıkarken teleferi kullanır, biz inerken kullanacağız.
Çok dik, inemem.
Evet, hadi bakalım. Gidelim o zaman. Let's go. Evet, bence de ne diyorsun?
Güzel esiyor, evet.
<laughs> Güzel esiyor öncelikle. Hem de güzel. Şehir manzarası güzel. Tabii ormanlık bir yer işte. Öyle baksana. Şehrin dışındaki her yer orman.
Bayağı yeşil, evet.
Şurada şehrin öbür tarafı var. Görünmüyor ama.
Belki dönülüyordur.
Evet. Döneriz şimdi.
Baksana burası şey.
Evet.
Barı burası.
Bara şarap falan veriyorlar herhalde.
Şey, bayılıyorum şöyle ya.
Füniküler öbür taraftaymış.
Hani insanlar yan yana oturmalı bir düzen kurmuşlar ya.
Heh.
Bu benim çok hoşuma gidiyor.
Evet. İstiyorsan bir şeyler içebiliriz.
Aşağıda içmeyi tercih ederim.
Okey o zaman. Evet, kalenin arka tarafı. Şu an 350 metre yükseklikteyiz. Böyle mini Sforza Kalesi gibi bence.
Yani. En ortak yanları kale olması.
Yani bak burada da böyle bir şehrin şeyi var.
Ay bebek arabasıyla çıkmışlar.
Helal olsun.
Helal olsun gerçekten.
Sen çıkar mıydın öyle bir şey olsa?
Hayır tabii ki de.
Gezmeyi komple bırakırdık değil mi?
Hayır. Öyle de diyemem de.
Ya arabayla geliyormuş buraya kadar. Bir şey de arabayla gelirdik.
Evet. Daha az yürüyeceğimiz kesin.
Kaleye giriş yapıyoruz.
Aa bak orada da şey ejderha şeyi falan var.
He, değil mi?
Girişinde.
Şöyle bir girelim bakalım kaleye. Şurada birahane gibi bir şeyi var. Hediyelik mağaza ama Frederick çok böyle bira ismi değil mi? Bak restoran ödül almış.
Efendim?
Restoran ödül almış.
Bak şey var orada.
Sarmaşık mı? Restore ediyorlar sanki, baksana.
Asma.
Bir şeyler yapıyorlar. Yeniliyorlar zaten.
Hı hı.
Çoğunu da yenilemişler. <laughs> Açık hava müzesi.
Müzesi değil. Hapsi.
Şey, hapishane hapsi.
Ama muhtemelen bunun üstünde ızgara vardı.
Yani tabii.
Şu ızgaralar. Ha, funikiler oradaymış.
Tamam, oradan gideriz. Bak sahne falan da kurmuşlar mı? Ben mi yanlış görüyorum?
Evet, etkinlik yapılıyormuş burada. Zaten yazıyordu işte etkinlik olduğunda girişler 8'e kadar mı bir şey.
Hı hı. Evet. Tamam, devam edelim mi?
Edelim.
Güzel yapmışlar ama baksana.
Hı hı.
Burada herhalde film gösterim yapacaklar. Yapıyorlar yani. Şöyle bir çekeyim.
Maketi. Demin geçtiğimiz köprü.
Evet.
Demek ki önünde daha büyük bir giriş var.
Hı hı. İşte. Hayır. Biz doğru. Biz şuradan şöyle geldik. Şöyle geçtik.
Nereden girdiğimizi unuttum.
Evet. Evet, dinliyoruz.
Tamam. Biz şurada Dragon Bridge'den geldik. Şöyle biraz ilerledik.
Hı hı.
Şu market, şey market. Oradan geldik.
Hı hı.
Şuradan yürüdük. Şöyle ilerledik. Buradan çıkacağımızda <laughs>
<laughs>
öbür taraftan dolanarak çıktık. Buradan da aynı yer görünüyor.
Hı, değil mi? Evet.
Sadece şu arkadaki binalar tabii daha geniş görünüyor.
Evet.
Bak orada yeni binalar var.
Tabii. Var, evet.
Şu gelme.
Hı.
Yani o kadar mükemmel bir manzara değil.
Ha, değil işte. Evet. Vallahi kalenin her yerini değerlendirmişler bence, ne diyorsun?
Hı.
Burada da böyle bir ejderha koymuşlar. Böyle buraya da böyle bir geçiş. Şuradan da fünikülere gidiliyor.
Bak piknik yapılabiliyor.
Piknik.
Kalede.
Vay be. Onlar her şeyi kalede yapıyorlar. Filmi burada gösteriyorlar. Pikniği burada yapıyorlar.
Yani ama sonuçta şehrin merkezi yani.
Gezmeye buraya geliniyor. Evet. Evet, teleferiğe bineceğiz.
Evet, gelecek.
Füniküler.
Burası.
Şey çok sağlam bir füniküler. Gelecek. Ve ona bineceğiz. İnerken de çekerim.
Ay biraz tuhaf hissettiriyor. Düşecek gibi hissettiriyor değil mi?
Yavaş iniyor.
Ben yavaş iniyorum da. Şöyle aşağıya bakınca.
Benzer şakalar yapılıyor şu an.
Şöyle bak tuhaf. Şuradan. Şöyle bakıyor. Kamerada anlaşılmıyordur belki ama.
Böyle bir dakika değil mi? Kabaca.
Çok kısa bir kısa.
Hı?
Evet. Üçlü köprüye geldik. 1, 2 ve 3 olmak üzere. Üçlü köprü.
Güzel burası da.
Böyle bir hareketlilik de var.
Hareketli meydan, evet. Şuradaydık demin, çeksene.
Demin şuradayız, şu tepedeydik.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir de en uzun yoldan çıktığımıza eminim.
Heh. Muhtemelen dediğin gibi öyle oldu.
Yani.
Çıkabildiğimiz en uzun yoldan çıkıp teleferikle indik. Evet. Şu an yediklerimizi sindirmek için yürürken bir ayna gördük ve dedi ki neden fotoğraf çekmiyoruz, video çekmiyoruz.
<laughs>
Nasılsın, ne haber?
Çok iyiydi.
Çok mu şişti, niye?
Nasıl, niye ya? Börek.
<laughs>
Çünkü börek yedik.
Çok iyi bir köfte ve çok iyi börek yedik.
Evet.
Yanına da 2 bira harika geldi.
Bayağı.
Ben o zaman bay fotoğraf çekeceğiz.
Tepesini gösterdin.
Hadi göstereyim şöyle.
Bak şurada gösteriyor şeyi.
Esas esprisi evet, hadi çekelim madem. Hava kirliliğini gösteriyor. Şu an orta seviyede hava kirliliği varmış.
Evet. <clears throat> Öyle. Yani bak bayağı şey şundan kanal turu yapıyorlar.
Değil mi? Hı hı.
Nehir turu.
Böyle nehrin kenarında bir sürü mekanlar var. Akşam daha hareketlidir bence bu arada.
Şu an bayağı kalabalık yani aslında.
Evet. Bize sakin ama buranın bence kalabalığı.
Şey yaparız. Şuradan karşıya geçip şöyle devam edelim.
Hadi bakalım. Evet, Ljubljana Üniversitesi. Böyle bir bina. Bu tepeden gördüğümüz kocaman bir meydan dedik ama aslında o kadar da büyük değil. Burada bir akademi var. Kale arkada yukarıda görünüyor. Şurada Merkez Park gibi bir şey var. Millet Bahçesi.
Hı hı. Şey çok güzel değil mi keşfetmek?
Güzel.
Sen bir çekiyorum.
Arka sokaklarını gezmeye devam ediyoruz.
En güzel yerini geçtikten sonra çektik ama olsun.
Evet, üniversitenin olduğu yeri gezdik biraz.
<laughs> Daha güzel de göster.
Şöyle değişik binalar vesaire hepsi bir arada. Böyle yan yana binalar hepsi üniversitenin. Rektöründen başladık, geze geze gidiyoruz. Sayılır. Şimdi nehrin kenarına inip güzel bir tatlı yemeğe gideceğiz. Değil mi güzelim?
Evet.
Bay bay der misin?
Bay bay.
Hı. Seni çekerken etrafı da çekmiş olurum. Evet, otelimize yerleştik.
Burası.
Burası öbür cephede 8. kat. Güzel, ben memnun kaldım bu arada. O da bayağı kocaman. Kahvaltı dahil.
Hı hı.
Bize otoparka günlük 30 euro dediler. Biz de arka sokakta korsan bir yer bulduk. Orayı kaptırmazsak koymaya devam ederiz diye düşünüyorum.
Evet. Bak şuralara falan bile araba koyuyorlar.
Evet ama onların bakalım nasıl bir giriş falan var.
Bakalım belki şey olur.
Buluruz ya orayı.
Evet.
Orası otel bir yer, bir şey olacağını sanmıyorum. Şimdi merkeze gidip bir şeyler yiyip içeceğiz.
Bira.
Bir tadım menüsü mü vardı?
Yani menü gibi değil de hani istediğini tadıyorsun gibi bir şey.
Heh, öyle tadacağız ve görüşeceğiz.
Bakacağız.
Hadi bay bay. Evet, ifadeniz alınmaktadır. Probleminiz nedir?
Üşüyorum.
Sen üşüyor musun?
Baksana.
<laughs> Evet. Millet şortla geziyor. Hı.
Ben de şorttayım ama üşüyorum.
Hı. Neyse düzeleceğiz inşallah.
Ver bakayım.
Nereye bakalım.
Ben senin ifadeni alayım. Ne yapacağız?
Nereye geldik?
Biraz hard rock ya.
Lajbah diye bir yere geldik. Pub Lajbah'a geldik. Akşam bir keyif yapacağız.
Hard rock çalıyor.
He?
Hard rock çalıyor.
Çalabilir. <laughs>
Peki.
Şey. Bu ne? Tadım menüsü mü vardı birada? Bira tadımı mı?
Beni dinlemiyorsun. Evet.
Hani bira tadım yapacağız da menü olarak yani şey olarak mı öyle?
İstersen. Bilmiyorum, bakacağız. Hiç gelmedim.
Evet.
Bebeğim.
Yetkili bir abi bizi görürse ilgilenir umarım.
İlk defa geliyorum.
Ona göre de bir bira keyfi yapacağız.
Mekanda böyle.
Mekanda böyle çaktırmadan gösterebilirsin. Aa, çeşit bira var ha.
<laughs>
Evet. Bir tadım menüsü söyledik.
Evet, böyle küçük bardaklarda.
Küçük bardaklarda 1, 2, 21 ve 16 numarayı söylemiştik. Onlar geldi. Bir sosis söyledik. O geldi ve bir de patates kızartmamız geldi. O geldi. Başlıyor muyuz? Bir cheers yapalım.
Evet. Cheers yapalım. 16 ile başlayayım ben de.
Peki çıkar mısın? Hı.
Buyurun.
Teşekkürler. Hmm.